Programımızdan herkese merhaba. Bugün sizlere Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Ağız ve Diş Sağlığı Uygulama ve Araştırma Merkezi'ni tanıtacağız. Ortodonti, diş eti hastalıkları, implant cerrahisinden de bahsedeceğiz. Konuğumuz Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Dekan Yardımcısı Profesör Doktor Hakan Eren. Kendisi aynı zamanda Ağız, Diş ve Çene Radyolojisi Anabilim Dalı Başkanı. Hoş geldiniz Hakan Hocam.
Hoş bulduk hocam, teşekkürler.
Bizlere kendinizi tanıtabilir misiniz?
Ben 1981 Şanlıurfa doğumluyum. Lisans eğitimimi ve doktora eğitimimi Ankara Üniversitesi'nde tamamladım, Diş Hekimliği Fakültesi'nde. Daha sonrasında 2013 yılında doktoramı verdikten sonra Ankara Üniversitesi'nde devam ederek 2017 yılında da doçentlik unvanımı aldım. 2019 yılında da Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'ne atandım. Bu yılda 2023 yılında da profesör unvanımı aldım. Şu anda da halen dediğiniz gibi hem dekan yardımcısı olarak hem anabilim dalı başkanı olarak görevimi sürdürmekteyim.
Çok güzel. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Ağız ve Diş Sağlığı Uygulama ve Araştırma Merkezi ne zaman kuruldu hocam?
Şimdi biz hem fakülte olarak hem de merkez olarak çok yeni bir kurumuz, oluşumuz. Biz 2017 yılında Diş Hekimliği Fakültesi kuruldu. Onun ardından da 2021 yılında Ağız Diş Sağlığı Uygulama ve Araştırma Merkezimiz faaliyete geçti. Yani 2 yıldır bu hizmeti vermekteyiz. Bunun yanında tabii ki şeyin içerisinde, uygulama araştırma merkezi içerisinde diş hekimliği eğitimi faaliyetleri de sürdürüldüğü için hem işte lisans öğrencilerimizle hem de öğretim üyelerimizle, araştırma görevlilerimizle sağlık hizmetini vermekteyiz 2021 yılından beri.
Hı hı. Bizlere biraz akademik kadronuzdan, fiziki alanınızdan da bahsedebilir misiniz?
Şu an bulunduğumuz kampüste toplamda 55 ünitle hasta hizmeti vermekteyiz. Diş Hekimliği Fakültesi'nde, daha doğrusu araştırma uygulama merkezimizde 8 adet anabilim dalı mevcut. Bu 8 anabilim dalında toplam 12 tane doktor öğretim üyesi, 4 doçent ve 2 profesör öğretim üyesi kadromuz mevcut. Bunun yanında biliyorsunuz diş hekimliğinde uzmanlık eğitiminden de uzmanlık öğrencilerini almaktayız. Bu da işte yaklaşık bir yıldır yetkilendirilmiş 5 anabilim dalımızda araştırma görevlilerimiz görevine başlamakta. Şu anda araştırma görevlisi sayımız da 42'yi buldu. Bunun yanında lisans eğitimi veren öğrencilerimiz de hem öğretim üyelerimizin gözetiminde hem araştırma görevlilerimizin gözetiminde sağlık hizmeti faaliyetine katılmaktalar.
Evet.
Bir hasta Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Ağız ve Diş Uygulama ve Araştırma Merkezi'ne başvurduğu zaman nasıl bir prosedür izlenmekte, ne tür işlemler yapılmakta, ne gibi tedaviler uygulanmakta hocam?
Şimdi şöyle kısaca özetleyeyim. Bir hasta ilk defa fakülte merkezimize başvurduğu zaman bizim ağız diş çene, benim de anabilim dalı başkanı olduğum ağız diş çene radyolojisi bölümüne başvuruyu yapıyor. Ve orada bir ilk muayene prosedüründen geçiyor. Bir tedavi planlaması çıkartılıyor. Aynı zamanda merkezimizde, daha doğrusu anabilim dalımızdaki işte tomografi cihazımız var, panoramik cihazımız var, çeşitli görüntüleme sistemlerimiz var, ultrasonografimiz var. Bunlarla hem görüntülemesini yapıyoruz hem işte tanılarını ve tedavi planlamasını yaparak diğer ilgili kliniklere sevk ediyoruz. Bunun yanında bu yetişkin hastalar için olan prosedür. Bir de tabii ki pediatrik hasta grubumuz var. Bu 12 yaş altı hasta grubu oluyor. Pediatrik yaş grubunda da pedodonti bölümümüzde iki doçentimiz, 6 tane de araştırma görevlimiz var. Onlar da ayrıca pediatrik hasta grubunda da direkt olarak ilk yetişkin ilk muayenesine girmeden direkt olarak orada muayeneleri yapılıp tedavi planlamaları yapılıp daha sonrasında da tedavileri sürdürülüyor.
Evet. Spesifik yaptığınız tedaviler var mıdır?
Şu anda merkezimizde güncel diş hekimliği uygulamalarının tamamını yapmaktayız. Bunlar neler olabilir? Az önce bahsetmiştim. Radyoloji bölümünde özellikle işte yatar tomografi cihazımız var ki çoğu diş hekimliği fakültesinde bulunmayan bir cihaz. Bunun yanında panoramik görüntülememiz var, ultrasonografimiz var. Bunlarla görüntülemelerini yaptıktan sonra hem periodontoloji kliniğinde hem ağız diş çene cerrahisi kliniğinde implant uygulamaları yapılabilmekte. Pediatrik hasta grubunda neredeyse bütün tedaviler yapılabilmekte lokal anesteziyle. Tabii burada bizim hastanemizin kapasitesinden de bahsetmek isterim. Biraz o konudaki durumu da arz etmek isterim. Bizim tabii birazcık daha gelişime açık bir bölüm tarafımız bu. Hem genel anestezi hem sedasyonla ilgili de tıp fakültesiyle sağ olsunlar hocalarımız, yönetimimiz hem rektörlüğümüz hem dekanlığımız bize desteklerini sunmaktalar. Çok yakın zamanda da bunları da faaliyete geçireceğiz. Dolayısıyla bizim şu anda güncel olarak diş hekimliğinde uygulanan tüm tedavileri yapabilme kapasitemiz mevcut.
Evet, pediatrik hastalardan bahsettik biraz önce. Pediatrik hastalar için ne gibi işlemler yapmaktasınız?
Şimdi tabii ki diş hekimliğinin çok özel bir alanı pediatrik, pedodonti, ya da çocuk diş hekimliği. Çocuk diş hekimliğinde bir kere hasta grubu çok özel bir hasta grubu. Onlar için ayrıca özel çeşitli uygulamaların yapılabilmesi gerekiyor. Hem koruyucu diş Diş hekimliğinin hem tedavi edici diş hekimliği uygulamalarının çok yoğun olarak uygulandığı bir bölüm. Bizim kliniğimizde de merkezimizdeki bulunan pedodonti kliniğinde de bu uygulamaların hepsini gerek işte flor uygulamaları, kanal tedavileri, çocuk süt dişlerinde koruyucu ortodontiye geçiş öncesi koruyucu diş hekimliği uygulamalarını, çürük önleyici diş hekimliği uygulamaları gibi faaliyetler, uygulamalar yapılabilmekte. Bunun yanında da ilgili bölümümüzdeki hocalarımız, ana bilim dalımızdaki hocalarımız düzenli olarak her yıl, her dönem ağız diş sağlığı taramaları yapmaktalar. İşte ÇOMÜ kreşten başlayarak çeşitli okullara giderek, çeşitli işte kreşlere giderek, çeşitli protokollerle ağız diş sağlığı taramaları yapmaktalar. Bir de bunun halk sağlığı kısmı var tabii ki. Ve hem ağız diş sağlığı bakımı ile ilgili çocuklara eğitimler verilmekte, ailelere eğitimler verilmekte. Hem de genel taramalar yapılarak bu şekilde tedaviye yönlendirilmekteler.
Çok güzel. Ortodontik tedavi hizmetleri de veriyor musunuz hocam?
Ortodonti kliniğimiz de aktif olarak hasta almakta mevcut. Ortodonti kliniğimizde de bir öğretim üyemiz ve 5 araştırma görevlimizle hizmet vermekteyiz. Merkezimiz ilk açıldığından bugüne kadar bu 2 yıllık süreç içerisinde hem düzenli olarak lisans derslerinde, öğrencilerin eğitimlerinde hem de araştırma görevlilerinin, uzmanlık öğrencilerin eğitiminde çok ciddi bir hasta portföyü oluşturdular. Ortodontide de lokal olarak cerrahi olmaksızın, ortognatik cerrahi olmadan diyelim, yapılabilecek tüm tedaviler yapılabilmekte. Ayrıca merkezimizde bulunan ortodonti kliniğinde de dijital ölçü sistemleri uygulanarak işte nasıl diyelim, hastanın ağzından bir kalıp almadan tamamen dijital ölçülerle ortodontik planlamaları yapılarak tedaviye yönlendirilmekte. Bunun yanında son zamanlarda güncel olan işte tel olmadan plaklarla ortodontik tedavi diye isimlendirilen sabit ortodontik tedaviler de yine merkezimizde uygulanmakta.
Evet. Çene cerrahisi ile ilgili ne gibi hizmetler veriyorsunuz?
Çene cerrahisi kliniğimizde hem poliklinik hizmeti hem de lokal müdahale odalarımızda lokal cerrahi işlemler yapılabilmekte. Özellikle gömülü 20 yaş cerrahisi, apikal rezeksiyon cerrahisi, yani kök ucunda işte böyle kistik, enfeksiyöz durumlarda kanal tedavisinin başarısız olduğu ya da yapılamadığı durumlarda yapılabilecek cerrahi işlemlerin tamamı lokal olarak yapılabilmekte. Tabii burada yine gelişime açık yönümüz olarak belirtmek isterim. Bizim genel Genel anestezi altında yapılabilecek işlemleri de yapabilme kapasitesinde olan öğretim üyelerimiz mevcut. Ancak işte dediğim gibi bu birazcık da zaman içerisinde kapasitemizin artmasıyla o genel anestezi altında cerrahi işlemler de yapılabilir hale gelecek umarım. Bunun yanında implant cerrahisi çok yoğun olarak yapılıyor. Özellikle gömülü 20 yaş cerrahisi ile implant cerrahisinde şu an mevcut durumda çok dışarıdan da çeşitli çevre illerden de ilçelerden de çok ciddi hasta akışı olmakta merkezimizde. Bu konuda ciddi olarak hizmet vermekteyiz.
Evet, implant demişken <laughs> implant nedir hocam?
Evet. Şimdi şöyle, diş eksikliği olan özellikle işte orta yaş üstü gruplarda, hasta gruplarında sabit bir protetik tedavi yapılamayacak durumdaki hastalarda veyahut da hani hastanın dişlerini korumak amaçlı köprü yapılmasını istemediği durumlarda yapılabilecek alternatif bir tedavi yöntemi. Bu tedavi yönteminde dişin çekilmiş olan dişin boşluğunun olduğu bölgeye kemik içerisinde bir vida yerleştirerek, titanyum bazlı bir vida yerleştirerek aynen dişin kökü gibi bir görev görerek onun üzerine de protetik tedavileri yapılmakta. Kliniğimizde hem üst yapı anlamında hem cerrahisi anlamında çok yoğun olarak uygulanan bir tedavi yöntemi olarak hizmetimizi vermekteyiz halkımıza.
Bir de diş eti hastalıklarından bahsetmek istiyorum. Diş eti hastalıkları nedir? Ne sıklıkla görülür? Bu durumda ne gibi uygulamalar yapıyorsunuz?
Şimdi toplumun aslına bakarsanız toplumda en yoğun olarak görülen hastalık diş eti hastalıkları. Toplumun yaklaşık %90'ın üzerinde diş eti hastalıkları mevcut. Biz hem tanı ve tedavi planlaması anlamında hem de tedavi prosedürü anlamında çok yoğun bir şekilde diş eti hastalıklarından müzdarip hastalarımıza hizmet vermekteyiz. Bunlar neler olabilir? Özellikle diş eti hastalıkları sonucunda çok ciddi diş kayıpları, kemik erimeleri, diş eti çekilmeleri, diş hassasiyetleri gibi çok ciddi problemlerle hastalar boğuşuyorlar ve kliniğimizde de merkezimizdeki bulunan periodontoloji kliniğinde de bu hastalar çok yoğun olarak tedavi edilmekte.
Evet. Hastalar Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Ağız ve Diş Sağlığı Uygulama ve Araştırma Merkezi içindeki bölümlere nasıl ulaşabilirler?
Şimdi şöyle, bizim program başında bahsetmiştim. Bizim öncelikle ilk muayene kliniğine başvurmaları gerekiyor. Bunun için de bizim bir web sayfamız var. Dismer Çomu Edu TR diye kısaltacak olursak. Buradan bir online randevu almaları gerekiyor. İlk prosedürün, işin başlangıç kısmı bu. Bu randevularımız şu anda, hatta gelmeden de bakmıştım. Aynı gün içerisinde veya bir gün sonrası için rahatlıkla randevu alabiliyorlar. O şekilde randevu sistemimizi ayarladık. Ve dolayısıyla ilk muayenelerine olduktan sonra bir tedavi planlaması çıkartıyoruz hastalarımıza ve bu ilgili kliniklere yönlendiriliyoruz. İlgili kliniklerde de yine bir ön muayene ile ya direkt olarak elden randevu alarak Veyahut da tekrar web sayfasına yönlendirilerek web sayfası üzerinden tekrar bir online randevu oluşturarak hastalar tedavilerini yaptırabilmekteler.
Hı hı. Son olarak bizlere söylemek istediğiniz, vurgulamak istediğiniz bir şeyler var mıdır Hakan Hocam?
Şöyle, biz çok yeni bir fakülteyiz ve çok yeni bir merkeziz. Gelişime çok açığız. Dolayısıyla bizim akademik kadromuz gerçekten çok istekli, genç, dinamik bir akademik kadroya sahibiz. Hem lisans eğitiminde, hem uzmanlık eğitiminde, hem de sağlık hizmetlerinde çok ciddi bir çaba sarf ederek işi yürütmeye çalışıyoruz. Merkezimizde de işte az önce bahsettim 54 ünit kapasitesiyle, ki bunları da detayını vermek isterim. Toplamda 51 ünit poliklinik hizmeti vermekte. Bu ünitten kastımız da diş hekimi koltuğunu algılayabilir dinleyiciler. Dolayısıyla 51 poliklinik hizmeti veren ünitimiz var. 4 adet lokal müdahale odamız var. 1 adet de engelsiz kliniğimiz var. Bu arada engelsiz klinik demişken de merkezimiz Çanakkale ilinde ilk defa erişilebilirlik belgesi alan sağlık merkezi olarak bununla gurur duyuyoruz gerçekten. Erişim engeli olan hastalarımızda, engelli hasta gruplarının kolaylıkla erişim sağlayabileceği bir hastane dizaynına sahibiz. Bundan dolayı da bir belgelendirme aldık valimiz tarafından. Ve dolayısıyla bir adet de engelsiz kliniğimizde sağlık hizmetlerini vermekteyiz. Bunun yanında dediğim gibi çok genç, dinamik bir akademik kadromuz var ve elimizden geldiği kadar hem fiziki altyapımızı geliştirerek hem de akademik kadromuzu daha da iyileştirerek, daha da geliştirerek daha iyi yerlere gelmeyi hedefliyoruz.
Evet. Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Çok değerli bilgiler verdiniz bizim için. Haftaya başka bir konuğumuz ve konumuzla görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.